Etkinliğimize başlamadan önce alkışlarınızla Taraklı Belediye Başkanımızı konuşması yapması için sahneye davet edebilir miyim?
Evet sevgili Taraklılar, çok kötü sesle karşınızdayım, kusura bakmayın. Dün Kanal A'da canlı yayındaydık. Yolda gelirken bir arkadaşımız aradı, sizi izledik diye, espri olsun diye sordum. Dedim, televizyon üst köşesinde artı 18'e bir logo koymuşlar. Gördün mü dedim. Yok dedi, hayırdır. Sesim çok kötü olunca çocuklar korkar diye 18 yaşından büyükler izlesin diye dedim, logo koymuşlar. Çocuklar varsa inşallah korkmuyordur. Evet, Kutlu Doğum Haftası nedeniyle tasavvuf müziği konser yapmıştık. Gelen misafirler, izleyiciler çok memnun kalmıştır. Anneler Günü 12 Mayıs ama biz 4 gün gecikmeyle, çünkü bu ekipteki arkadaşlar Balkanlarda, Kosova'da Türkiye'yi temsil ettiler. Balkanlardan ayağın tozuyla geldiler. Bu akşam Taraklı'ya bizleri bu güzel günümüzde yalnız bırakmadılar. Ben katıldığınız için hepinize, Sakarya Üniversitesi Devlet Konservatuvarı ekibine teşekkür ediyorum. Sesim kötü olduğu için fazla uzatmayacağım. İnşallah güzel bir konser izleyeceğiz. Hepinize şimdiden iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum. Yalnız şunu ilave edeceğim. Bir saat kadar erkekler biz de bulunacağız. Bir saatin sonunda bu 3-5 dakika az veya çok olabilir. Biz erkekler çıkacağız. Sahnedeki erkekler de çıkacak. Sadece kızlarımız kalacak. Onlarla beraber siz gönlünüzce Anneler Günü anısına eğleneceksiniz. Teşekkürler.
Efendim, Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yar sinemi, Akşuca dağların başında aynalı beşikte canım bebek bebek. Bu güzel adı aklım alır. Açtım hançeri canım yüreğim yanlar.
Açtı hançeri bir canan, yüreğim yanar. Gitti de gelmiyor canan, buna ne çare? Aldı aklımı da canan, buna ne çare? Gitti de gelmiyor canan, buna ne çare? Yaktı yüreğimi de canan, buna ne çare? Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Evet, eller geliyor. Çapaklar, evet.
Mayadadan kalkan kazlar, mayadadan kalkan kazlar, al topuklu beyaz kızlar, al topuklu beyaz kızlar. Yarimin yüreği sızlar, yarimin yüreği sızlar, eğlenemem ağlamam, ben bu yerlerde duramam. Eğlenemem ağlamam, ben bu yerlerde duramam. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası. Vardar ovası, Vardar ovası, kazanamadım sıla parası.
Sana emanet ettim. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Ne sevgiler geldi geçti kalbimden, kimse anlamadı garip halimden. Senin hasretini duydum derinden. Eller kadir kıymet bilmiyor anne. Senin kadar kimse sevmiyor anne. Rastlarsan gözleri yaşlı yavruna, suçunu bağışla, Sarıl boynuna, biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne, senin kadar kimse sevmiyor anne.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Görünmüyor. Evet.
Allı yemeli gülen oğlan, pullu yemeli, allı yemeli gülen oğlan, pullu yemeli.
Davul ister ne zurna, haydi çalsana çalsana, oynasana sen bana. Davul ister ne zurna, haydi yarim çalsana çalsana, oynasana sen bana. İş içimin üzerinde üzerinde, aşık oldum ben sana. İş içimin üzerinde üzerinde, aşık oldum ben sana. İş içimin üzerinde üzerinde, aşık oldum ben sana. İş içimin üzerinde üzerinde, aşık oldum ben sana.
Orçun kardeşimizi bir alkışlanabilir miyiz?
Giresun'un içinde yeşil fındık bağlar. Vurdular belini, yere düştü boğazlar, yere düştü boğazlar. Vurdular belini, yere düştü boğazlar, yere düştü boğazlar. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Edelim beni, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Edelim beni, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Basam çalayım mesut.
Evet, eller nerede? Hiç hareket yok. Göremiyorum, hiç hareket.
Kemençe sesi misin da benim misin? Kemençe sesi misin da benim misin? Çok bakarsın bana. Ne yiyecek misin? Alacağım sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım sapını gülle donatacağım, gülle donatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Alacağım başka yer, seveceğim başka yer, seni çatlatacağım, seni çatlatacağım. Babacan duri mermi sevmem öyle eder mi, sevmem öyle eder mi? Babacan duri mermi sevmem öyle eder mi, sevmem öyle eder mi? İnsan sevdiği yeri, adam sevdiği yeri bırakıp da gider mi, bırakıp da gider mi? İnsan sevdiği yeri, insan sevdiği yeri bırakıp da gider mi, bırakıp da gider mi? Oynayın kız oynayın durmanın bekarı var.
Oynayın kız oynayın durmanın bekarı var. Bu köyün içinde açayım bekarı var. Bu köyün içinde açayım bekarı var.
Derule, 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 derule.
Kemençeci dayı sokun gözüme yay, o kemençeci dayı sokun gözüme yay. Kör ettin gözlerimi göremedim dünyayı, kör ettin gözlerimi göremedim dünyayı. Derule,
derule, derule, derule, derule, derule, derule, derule, derule, derule, derule, derule. Bıktım usandım elin dilinden oy, terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Yandım yandım yara taşına, neler gelir yerin başına, neler gelir yerin başına. Ağlayanım
Elinde oya
gidiyor toya, doladı boya, meşhur hanım. Elinde oya gidiyor toya, doladı boya, meşhur hanım.
Elinde.
Evet, eller tempo, tempo. Halay çekmeyenlerden tempo bekliyoruz.
Bülbüldür dili, bahrenin gülü, meşrehane.
Evet, eller, tempo, tempo. Halay çekmeyenlerden tempo bekliyoruz.
Murat gelin damında atlayamadım, Murat gelin damında atlayamadım, Liralarım döküldü toplayamadım, liralarım döküldü toplayamadım, yara mektup yazdım yollayamadım, yara mektup yazdım yollayamadım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım, el alem ay demiş ben karalıyım. Vurmayın arkadaşlar ben yaralıyım, el alem ay demiş ben karalıyım.
T, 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 T. Sağ ol. Evet.
Herhalde hoş vakit geçirdik. Ben başta konservatuar müdürümüz Hatice Sinan Hanım, saz arkadaşı Ahmet Bey, Reyhan kardeşimize çok çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de tekrar anneler gününüz kutlu olsun. Konserlerimiz devam ediyor. Biliyorsunuz bayramların kutlama şekli değişti. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Cumartesi günü saat 14'te parkta kutlanacak. Yani Şehit Mehmet Nuri Kocabıyık Parkı'nda. O kapsamda da saat 14.30'da Taraklı sanatçı Akif Yener'in gençlik konseri var. Hepinizi cumartesi günü konserde bekliyoruz. Biz konservatuar adına çiçeğimizi Ahmet Bey size verelim. Reyhan Hanım'a veriyoruz o zaman. Buyurun Reyhan Hanım. Evet, Sami Bey.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz de birer tane çiçek verelim. Başkanım buyurun. Buyurun. Saz arkadaşlarımıza da birer tane çiçekleri verelim. Evet, biz erkekler parka gideceğiz. Fenerbahçe 30 yıl sonra bir kupa aldı herhalde. Onun kupa törenine iştirak edeceğiz. Bayanlar, anneler günü olarak bayan sanatçıların eşliğinde eğlenmeye devam edecekler. Hepinize iyi eğlenceler.